Gümrük deyince hep aklımıza sıkıntılı şeyler gelir. Mal kırmızıya düşmüştür, laboratuvara gider, tahlile gider, muayene memuru vardır, kolcu vardır, gümrük müfettişi vardır, cezalar vardır. Gümrük sıkıntılıdır. Gümrük zaman alır. Bir günde çekersen şanslı addedersin, aynı günde çekersen çok daha şanslı addedersin. Ama günümüzde artık sistem değişti, eski sistem yok. Artık Y S dediğimiz bir olay var, yeşil hat dediğimiz bir olay var. Yeşil hatta artık eşya beş dakika içerisinde gümrükleniyor. Gümrük muayene modülüne düşmüyor beyannameniz. Tescil ediliyor, doğrudan doğru ödeme, ödeme modülüne düşüyor. Vergi ödediğinizde malı çekiyorsunuz. Bu bazı firmalarımızda üç dakika sürüyor, bazıları beş dakika sürüyor. Hatta ve hatta şunu biliyor musunuz bilmiyorum ama Türkiye Cumhuriyeti topraklarına, gümrük bölgesine gelmeden eşya ithal edilebiliyor. Artık değişti Türkiye. Gümrük buna en çok hızlı adapte olan teşkilatlarımızdan bir tanesi. Niye? Çünkü Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği içerisindeyiz. Artık gemi Dubai'den kalktıktan sonra beyannamesini verip vergisini ödeyebiliyorsunuz. Artık Ambarlı Limanı'na gelmesini beklemek zorunda değilsin. Mersin Limanı'na beklemek zorunda değilsin. Gemi daha yoldayken özet beyan verilmiştir zaten, verilmesi gerekir. Konteynerinizin malını gümrükleyip vergilerini ödeyerek doğrudan doğruya aracınızın üzerinize koyabilirsiniz. Artık gümrükle şununla bununla uğraşmanıza gerek yok. Ni, bunu kim yapabilir? Y S sahibi firmalar yapabilir. Dolayısıyla eğer Y S belgeniz varsa doğrudan doğruya bu haktan yararlanabilirsiniz. Full truck getiriyorsanız eşyayı bu haktan yararlanabilirsiniz. Eşyanız genelde ham madde ise, girdiyse bu haktan yararlanabilirsiniz.